Merhaba sevgili gençler. Sinir sistemi soru çözümleriyle karşınızdayım. Soru çöz konu öğren tarzında hazırladığım bu sorularla soru çözerek de nasıl konu tekrarı yapıldığını birlikte görmüş oluyoruz. Şimdi vakit kaybetmeden sinir sisteminin 7. videosu olan beyin yapısı, görevleri ve zarları ile alakalı soru çözümünü yapmaya başlayalım. İlk sorum, sağlıklı bir insanda görevlerini gerçekleştiren yapılardan hangilerini yerine getirenler doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bizim beyincik, hipotalamus ve uç beyin, bunlar ne? Beyin kısımlarımız değil mi? Bunlar da diyor ki sağlıklı bir insanda hangi görevleri yerine getirir? Yeni bilgilerin öğrenilmesi. Arkadaşlar bilinçli yaptığımız davranışlar, okuma, yazma, öğrenme gibi şeyler. Bunlar nerede gerçekleşiyordu? Uç beyinde. O zaman birincinin C olmadıklarını hemen eleyelim. Daha sonra vücut sıcaklığının düzenlenmesi diyor. Burası ne? Hipotalamus değil mi arkadaşlar? İnce kas hareketlerinin düzenlenmesi de ne oluyor? Beyincik oluyor ki bu nedenle biz böyle titremeden daha düzgün bir şekilde ve başımızı dik bir şekilde tutarak ne yapabiliyoruz? Düzgün bir hareket sağlamış oluyoruz. O yüzden cevabımız CBA şeklinde, yani E seçeneği olmuş oluyor. İnsanda gerçekleşen olayları düzenleyen sinir sistemi yapıları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Aydınlık ortamdan karanlık ortama geçince göz bebeğinin büyümesi. Arkadaşlar göz koordinasyonunu yapan yer orta beyindir, tamam mı? O zaman şıklarda birincinin orta beyin olduğuna bakmam lazım. Cevabım çıkıyor ama yine de diğerlerine de bakalım. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça soluk alıp verişin hızlanması diyor. Bizim genel bir sistemimiz vardı arkadaşlar. Sindirim, solunum, boşaltım, dolaşım gibi sistemleri kontrol eden yer neresiydi? Omurilik soğanıydı. Hatta omurilik soğanına ne demiştik? Hayat düğümü demiştik. Bu bölgesi zarar gören bir kişi ne yapar? Ölür demiştik. O yüzden ikinci de omurilik soğanı oluyor. Sıcak bir cisme değen kişinin elini çekmesi diyor. Bunlar biraz alışkanlık ve refleks hareketleri olduğu için omurilik olmuş oluyor. Cevabımız A olmuş oldu yani arkadaşlar. Bu olayların düzenlenmesinden sorumlu beyin bölümü aşağıdakilerden hangisidir diyor. İnsanda homeostazinin düzenlenmesiyle ilgili bazı olaylar verilmiştir. Kalp atış hızı ve kan damarlarının büzüşüp gevşemesi, soluk alıp verme hızı, kan şekerinin ayarlanması. Bunlarla ilgili beyin bölümünü soruyor. Şimdi baktığım zaman kalp atış hızı, damarlar büzüşüp genişledi, soluk alıp verme, kan şekerinin ayarlanması. Bunlar hayati olaylar değil mi arkadaşlar? Hayati olaylar hayat düğümünde, yani nerede oluyordu? Omurilik soğanında. O yüzden cevabımız D seçeneği olmuş olacak.
Zaten arkadaşlar burada en çok karıştırılan yer kan şekerinin ayarlanması. Hani bu genellikle hipotalamus gibi, yani vücudun iç dengesiymiş gibi düşünülüyor. Evet, tabii ki bu vücudun iç dengesi. Ancak bunu sağlayan yapı sistemleşen bir yapı olduğu için omurilik soğanı olmuş oluyor. Diğerleri zaten soluk alıp verme, kalp atış hızı, bunlar direkt omurilik soğanıyla özdeşleşen şeyler olduğu için bu soru çıkarsa eğer bu soru tarzında ya da benzer sorular çıkarsa bu soruda çok takılmayacağınıza inanıyorum. Diğer sorumuza gelelim. İnsan beyni olmak üzere 3 katlı zarla örtülüdür. Bu zarlardan hangileri beynin beslenmesini ve solunumunu sağlayan kan damarları bulundurur? Arkadaşlar beynimizin 3 tane zarı vardı değil mi? Bunlardan bir tanesi en dışta bulunan sert zar, ortada bulunan örümceksi zar ve en içte bulunan ince zardı. O zaman bizim arkadaşlar beynimizle doğrudan bağlantılı olan zar neresi? İnce zar. O nedenle ince zar beynin tüm kıvrımlarını sardığı gibi yapısında bulunan kan damarları ile de beyni beslemekle görevlidir arkadaşlar. O yüzden cevabımız C seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor. Tamam mı? Sert zar ne yapıyor? Beynin kafatası kemiklerini birbirine bağlıyor. Örümceksi zar ne yapıyor? Bağ dokudan oluştuğu için diğer yani sert zarla ince zarı birbirine bağlamakla görevli. Bunu da kısaca bir tekrar etmiş olduk. Gelelim diğer sorumuza. Aşağıda insan beyninin bazı kısımları numaralandırılmıştır. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Bakalım arkadaşlar ne var? Uç beyin var. Talamus, beyincik, omurilik soğanı ve hipotalamus gibi kısımlar var. Ve hani size bunları ok işaretiyle gösterip arkadaşlar size şurada yazılanın ne olduğunu da sorabilir. O yüzden bu beynin kısmını iyi bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Bu soruyu dikkatli bir şekilde dinleyin. Birinci bölgede istemli kas hareketlerinin yapılmasını sağlar. Neresi? Uç beyin. Uç beyin istemli davranışlar mıydı? Evet, bir doğru. Bir olmayanı eleyelim. 2 ve 3. bölgeler ara beyine ait kısımlardır. 2 ve 3 hipotalamus ve talamus. Bir de buna ne ek olarak epitalamus var. Dördüncü bölge vücudun dengesini sağlar. Burası beyincik mi? Evet, bu da doğru oldu. O zaman 1, 2, 3 doğru olmuş oldu. Beşinci bölge görme ve işitme reflekslerini düzenler diyor. Beşinci bölge omurilik soğanı. Burası neydi? Hayat düğümüydü. Sindirim, boşaltım, dolaşım gibi sistemleri kontrol ediyordu. O yüzden 4 olmadı. Cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Gelelim diğer sorumuza. İnsanda aşağıdakilerden hangisinde verilen sinir merkezi karşısındaki işlevi gerçekleştiremez diyor. Beyin kabuğunun diğer adı arkadaşlar uç beyindir, tamam mı? Hemen şuraya not edeyim.
Beyin kabuğu, uç beyin. O zaman uç beyin istemli bir davranışları mı sağlıyordu? Evet. O zaman öğrenmeyi gerçekleştirebilir mi? Gerçekleştirebilir. Omurilik alışkanlık hareketlerini ve aynı zamanda refleks hareketlerini gerçekleştirir. Doğru. Omurilik soğanı kalp atışını düzenler. Doğru. Hipofiz su dengesini sağlar. Evet, doğru. Hipotalamus öksürme diyor. Arkadaşlar öksürme, yutma, çiğneme, hapşurma, kusma gibi olayları omurilik soğanı yapar, tamam mı? O yüzden burasında hipotalamus yerine ne yazmalıydı? Omurilik soğanı yazmalıydı. O yüzden cevabımız E seçeneği olmuş oldu. Aşağıda insan beyninin bazı kısımları numaralandırılmıştır. Numaralı yapıların görevleri aşağıdakilerden hangisinde yanlış olarak verilmiştir diyor. Şimdi uç beyin iskelet kaslarının istemli hareketini mi sağlar? Evet. 2. Hipotalamus iç dengeyi mi sağlar? Yani homeostaziyi. 3. Vücudun kas faaliyetlerini düzenler. Neresi? Beyincik. Yani bizim titremeden hareket etmemizi sağlayan kısım burası değil mi? 4. İç organların çalışmasını düzenler diyor. Omurilik soğanı. Evet. 5. Duyu organlarından gelen uyarıları değerlendirme. Omurilik arkadaşlar duyu organlarından gelen uyarıları değerlendirmez. Omuriliğin iki görevi var. Bunlardan bir tanesi uyartıları iletmek, diğeri refleks ve alışkanlık hareketlerini yönetmek. O yüzden cevabımız E seçeneği olmuş oldu. Beyin sapını oluşturan yapılar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bu çok net bir bilgi arkadaşlar ama bu karşımıza çıkabilir. Beyin sapı dediğimiz yer ponsu meydana getiren yapıdır. Burası arkadaşlar içerisinde mutlaka pons yazması lazım. O yüzden pons yazmayanları direkt bir eleyebilirsiniz. Ama 3 seçeneğiniz var. Bunları bariz bilmek zorundayız o zaman. Arkadaşlar orta beyin, pons ve omurilik soğanı bir araya gelerek beyin sapını oluşturur ve burası çok önemlidir. Bu arada pons dediğimiz yer Varoli Köprüsü sadece memelilerde bulunuyordu. Onu da tekrar hatırlamış olalım. Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor, bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu orta beyin, pons ve omurilik soğanı bir araya gelerek neyi meydana getiriyormuş? Beyin sapını meydana getiriyormuş. Burası da hayati görevleri sağlar diyebiliriz. Gelelim diğer sorumuza. Örümceksi zar ile ince zar arasında bulunan beyin omurilik sıvısı ile ilgili hangisi doğrudur? Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Sert zar var, örümceksi zar var, örümceksi zar ve ince zar var dedik değil mi? Bunlardan arkadaşlar örümceksi zar ile ince zar arasında beyin omurilik sıvısı bulunuyor. Beyin omurilik sıvısının görevleri ile alakalı bize soruyor. Beyin ve omuriliği mekanik etkilere karşı korur diyor. Evet, bir doğru. Kan ile besin oksijen alışverişini düzenler. Evet, bu besin ve oksijen alışverişini neyle yapıyordu arkadaşlar? Kan damarları sayesinde yapıyor. O yüzden bu da doğru.
İyon derişiminin dengede kalmasını sağlar diyor. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Beyin omurilik sıvısıyla da aynı zamanda beynimizin iyon dengesini ayarladık ki herhangi bir kalıcı hasar olmasın ki beynimiz zaten bizim vücudumuzun genel koordinatörü ya. O yüzden oranın iyon derişiminin dengede kalması çok oldukça önemli bir şey. Gelelim son sorumuza. Uyku halindeyken işlev yapmayan beyin bölgeleri hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar uyku uyanıklılık halinde hani mesela uyuduğumuz yerde ayağımız böyle boşluğa düşüyormuş gibi oluyordu. Ya uçurumdan düşmüş gibi oluyorduk ya. O zaman ne yapıyordu? Talamus devreye girmiş oluyordu. Yani uyku durumunda kim çalışmıyor o zaman? Talamus. Yani şıklarda talamus olmayanları elemem lazım. O zaman C ya da D'den birisi olacak. Hipotalamus. Burası neydi arkadaşlar? Benim vücudumun iç dengesinin ayarlanmasında sorumlu bir yer. Eğer ben uyku durumundayken vücudumun iç dengesi sağlanmazsa ne olur? Yani siz uyuduğunuz yerde iç organlarınız çalışmıyor mu? Çalışıyor değil mi? O zaman ne olacak? C olmayacak. Beyin kabuğu. Beyin kabuğu neydi? Diğer adı uç beyin. Yani istemli hareketleri yaptığınız yer mi? Siz uykunuzda istemli bir hareket yapar mısınız? Yapmazsınız değil mi? Yani öğrenme yapabilir misiniz uykunuzda? Yapamazsınız. Yürüyebilir misiniz? Tabii bu şey durumu hariç arkadaşlar. Uyur gezer durumu hariç. O zaten istemli yapılan bir şey değil. Ama yürüyemeyiz. Herhangi bir şey verildiğinde tutamayız değil mi? O yüzden uyku durumunda çalışmayan da talamus ve beyin kabuğu olmuş oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Bakın ne yapıyoruz biz? Sinir sistemini kısımlara ayırıyoruz. Bölüm bölüm yapıyoruz ki hani takıldığınız yeri ve her sorudan aslında sinir sistemi ile alakalı kaç videomuz varsa her birinden onar tane soru çözdüğümüzde çok fazla soru çözmüş oluyoruz. Bundan sonraki gelecek ve bundan önceki sinir sistemi videolarında izlerseniz konunuzun çok daha net oturtacağınızdan emin olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar beyin yapısı, görevleri ve zarları ile alakalı soru çözümüm burada sona ermiş oldu. Bundan sonraki videomda ön beyin ile alakalı soru çözümü yapacağım. Aklınıza takılan yerleri yorumlardan sormayı ihmal etmeyin. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.